Geçen seneye göre değil, her geçen gün zaten fiyatlardaki fark alma gücünü her geçen gün düşürüyor. Vatandaşın alma gücü neredeyse sıfıra düştü. Maalesef, maalesef. Maalesef alamıyoruz. Ben emekliyim. Emeklinin istediği bir şeyi pazardan alma şansı hiç kalmadı zaten. Bu gidişle düzelme şansı hiç yok bana göre. Bu ekonomik kurallarla, bu ekonomik şartlarla düzelmesi mümkün değil. Abi fiyatların artması bir kere her e, üretim girdileri yüksek, nakliye yüksek. Dolayısıyla her halükarda artmak zorunda zaten. Eğer artmadan satış olursa zaten e, satıcı nasıl para kazanacak? Yani nakliyeci ne yapacak şimdi? Bir sene içerisinde yirmi yedi liradan elli liraya çıkan mazotu e, nakliyeci nasıl karşılayacak o zaman?
Tarladaki bir mal kesinlikle para etmiyor. Yani tarladan çıkacağı fiyat iki lira, üç lira, en baba on lira. Ama bu pazara gelene kadar haldeki aracıların, komisyoncuların üstüne bindirmesiyle fiyat artışı yükseliyor. Yani şunda iki ay önceye kadar patlıcan yirmi beş otuz lira seyrederken şu an Ramazan girdiği için en düşük patlıcan yetmiş seksen lira. Bu çözülemez yani. Buna devlet el atmadığı sürece, serbest piyasa olduğu sürece kimse bunun önüne geçemez. Yani olan çiftçi olur. Biz gene iyi kötü kazanıyoruz elhamdülillah. Düşe kalka ilerliyoruz ama çiftçinin devlet yanında olmadığı sürece bu kesinlikle çözülemez. Canı isterse ya müşteriler. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ucuza mal sattığımız zaman Konyalı müşterilerimizin aklına bu kötü mal veriyor, bu çürük mal veriyor diye almıyorlar. Ama pahalı mal, mesela şu mandalinayı ben şu anda yirmi lira satıyorum. Tek tük satabiliyor. Ama marketler bizim işimizi engelliyor. otuz beş lira diyor aynı mandalina. Pahalı olmasına rağmen oradan alıyorlar. yirmi liraya biz kötü sattığımızı düşünerek almıyorlar. yirmi liraya bu mandalina gayet ucuz. Ama dediğim gibi pahalı olması lazım. Bir tık da yükselmesinin sebebi bu. Ucuz mala talep yok. Pahalı mala talep var.
Çok pahalı, gerçekten çok pahalı. Yani geçen <laughs> seneye göre kıyaslayamıyorum bile. Çok müthiş artış var. Hele bir de Ramazan ayı gelince daha da artmış fiyatlar. Şoktayım yani. Alamıyoruz maalesef. Vallahi onu bizim söylediğimizi yapacaklar mı sanki? Yerli üretim bence. Eskiden bizim çocukluğumuzda ondan sonra yerli malı haftası vardı. Şimdi öyle bir şey yok. Yani yerli bir şey bulmak zor. Ee, bulduğumuz şeyler de çok çok pahalı. Çiftçi desteklenmiyor, ekmiyor çiftçi. Ondan sonra ihraç edilen şeyler de böyle pahalı olacağı belli durur.
Şu anda istediğimizi alamıyoruz. Ya bayram öncesi mi, Ramazan dolayısıyla mı fiyatlar aşırı yüksek geldi bize.
Geçen sene de pahalıydı. Bu sene biraz daha pahalı. Yani ikisi de aynı yerde pahalılıkta. Ee, insanların tepki göstererek, birlik olarak almayarak ya toptancısında mı fiyat pahalı geliyor, tarladan mı fiyat fazla çıkıyor? Yani birlik olarak bence bunun önünden geçilebilir. Yani evet alamıyoruz. Mesela muzun kilosu e, bu ay yetmiş liraydı. Geçen ay mesela otuz kırk T L'lerde geziyordu.